Seninle beraber şu an kaç melek var biliyor musun? Eğer iki zannediyorsan yanılıyorsun. Seninle beraber Cenab-ı Hak on tane meleği senin etrafında senin için vazifelendirmiş. İstersen saymaya başlayalım. Önce Rakip ve Atid'den başlayalım. Kimdir bunlar? Senin hayırlı amellerini ve kötü amellerini yazanlar, yazıcı melekler. Bunun yanında altı tane Cenab-ı Hak hafaza meleğini senin için özel vazifelendirmiş. Seni görünür görünmez şerlerden koruyor. Cinlerden vesaireden koruyor. Sadece Cenab-ı Hakk'ın kaderi geldiği zaman kenara çekiliyor. Seni koruyan böyle altı tane muhafız melek var. Rakip ve Atid'i saydık. Altı da hafaza meleği ne etti? Sekiz. Cenab-ı Hak bir tane meleği de sen gece uyurken ağzından yılan girmesin diye seni korumak üzere vazifelendiriyor. Etti dokuz. Peki onuncu melek kim biliyor musun senin? Onuncu melek senin yanında hazır olarak bekleyen, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam gönderirsen o selamı alıp Peygamberimize götürmek üzere vazifeli melek. O meleğin vazifesi yalnızca bu. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam göndermek ne kadar basit değil mi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğin zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin selamını götürüyor o melek. Peygamberimiz senin isminle selamına cevap veriyor. Şimdi burada esas soru ne? Peki sen günde kaç defa Peygamberimize selam gönderiyorsun? Gel şimdi seninle beraber hem bu videoyu izleyen kardeşlerimizle beraber yorumlarda buluşalım. Peygamberimize bir selam zinciri kuralım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde diyor ya, kim bana bir salavat getirirse onun on günahı silinir, mertebesi on defa arttırılır, on sevap yazılır. Madem günahımız çok, madem sevaba ihtiyacımız çok, madem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iştiyakımız, muhabbetimiz çok, madem din gününde bize şefaatini en çok onun sünnetine uymakla, ona en çok salavat göndermemizle yapacak, öyleyse bol bol salavat getirelim. Günlük hatta kendimize ödev bilelim en az yüz salavatı. Yorumlarda buluşalım. Bakalım bu ayın sonuna kadar kaç salavat getirebileceğiz? Salat ve selam Peygamberimizin üzerine olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.